Emniyetten sonra gittiği adresi tespit ettik. Bir fidanlık. Mekan eski babalardan Fahri Yaman'a ait. Dosyasını çıkarttırdım.
Fahri Yaman. Oku bakayım şu fidanlık babasının geçmişini.
Fahri Yaman. 66 yılında bıçakla yaralama. 6 ay hapis. İlk cinayeti tefeci Sefer Genç. Ama öncesinde bu tefeciden ne kopardığı bilinmiyor. Cezaevinden çıktıktan sonra zamanın ünlü babalarından Rıfkı Çatal'a çöküyor. Her şeyine el koyuyor. Bir ara kumar işine giriyor. Kazandığı parayla genellikle gayrimenkul yatırımı yapıyor. Bir film şirketi kuruyor. Daha sonra bu işten çekiliyor. <laughs> Pek çok ünlü artistle beraberlikleri olmuş. Albümü çok parlak. Daha sonraları bir terlik fabrikasına ortak olarak giriyor. 2 ay geçmeden tamamını alıyor. Ondan sonrası çok ilginç. 89'da Al Şafak özel okullarının ve dershanesinin sahibi buna sığınıyor. Mafya babası Hasip Kaya okul sahibine haraç kesmiş. Fahri Yaman parayı baba Hasip'ten geri alıyor. Okul sahibi de geri aldığı paranın yarısını Fahri Yaman'a bırakıyor. Ancak okul sahibinin ünlü iş adamlarına çocuk yaştaki kızları pazarladığını öğreniyor. Bilinen en acımasız cinayeti bu. Bu adamı öldürdükten sonra alemden elini eteğini çekiyor. Ama hala alemde büyük itibarı var ve babalar üstü bir saygı görüyor.
Yani yasa dışı bir iş yapmıyor.
Uzun yıllardır bir vukuatı tespit edilmedi.
Tam Miroğlu'na göre bir adam. Hadi gidiyoruz. Bakalım paraları o mu saklıyor?
Çocuk nasıl?
Ellerinizden öper.
El öpenleri çok olsun.
Sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun bakalım?
Namusumla çalışmayı.
Burhan!
Buyur baba.
Reyhan Hanım burada temizlik ve yemek işlerini halledecek. Ona etrafı göster. Yoksa uygunsuz bir iş mi söyledim?
Hayır. Niye uygunsuz olsun? Yemek konusunda çok becerikli değilim. Misafirlerinize karşı mahcup olmanızı istemem.
Tahsilin var mı?
Lise mezunuyum.
Güzel. Ama hele bu işten başla bakalım. Yemek konusunda çok maharetli olmaman da dert değil. Öğrenirsin.
Tamam.
Çocuğunu da buraya getirirsin. Arkadaşlar sabah seni alır, akşam da bırakır.
Peki.
Buyurun.
Müsaadenizle.
Güle güle kızım.
Param nerede?
Ne parası?
<laughs> Hadi bir de kim olduğumu sor bari.
Kim olduğun hiç önemli değil. Adam olmadığın belli.
Param nerede?
Ne parası ulan? Bana borç mu verdin?
Canına susadın galiba. Param nerede dedim.
Lağımın dibinde.
<laughs> Anlaşıldı. <laughs> Seni konuşturmak eğlenceli olacak. Götürün şunu! Her yeri iyice arayın. Bakmadığınız delik kalmasın. O para burada! Kokusunu alıyorum. Param nerede?
Bokların içine attım.
<laughs> Demek öyle. Seninle iyi eğleneceğimiz kesin. Nerede kaldı bu Yakup Efe?
Çocuklar getirmek üzeredir.
Ara şunları. Beni iyi dinle moruk. Henüz hayal gücümü devreye sokmadım. Şimdilik köhne yöntemlerin keyfini sürüyorum. İstersen sen de hayal gücünü zorla. Ha? Dayanıklılığın artar. Param nerede?
Bokların içine gömdüm.
Gebersen bile paramın yerini söyleteceğim sana. Öyle ya da böyle konuşacaksın. Ha! Saydınız mı?
Kabataslak bir sayım yaptık. Mücevherlerin ne ettiğini kestiremiyoruz.
Yakup Efe'yi salın gitsin. Şimdilik hoşça kal Yakup Efe.
Buraya sağlam bir ekip bırak. He? Yarın kaldığım yerden devam edeceğim.
Peki.
Şimdilik hoşça kal Fahri Baba.